Minecraft oyunları hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Hunger Games videosuyla karşınızdayız. Bugün Hunger Games Egg Wars videosuyla karşınızdayız.
Hunger Games.
Hunger Games dememin sebebi Ozan, senin videonu izliyordum kardeşim. Bugün Hunger Games atmışsın ya tek başına. Onu izliyordu.
Evet.
Ha, oradan kaldı aklımda. Hatta onu diyecektim sana. Abi ya. <laughs> Hunger Games ya.
Vallahi Hunger Games.
Hunger Games. Gençler, Hunger Games candır ya. <laughs> Evet gençler, Egg Wars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ediyoruz değil mi Ozan kardeşim?
Evet ediyoruz.
Şöyle stop diye de yazalım. Şimdi arkadaşlar lütfen hello diyelim. Abi o yazmaktan oynayamayacağız Ozan. Ozan kardeşim Egg'ini güzel kapat.
Aynen ha.
Biliyorsun ilk başta teamimiz, ondan sonra ikimiz kalırsak birbirimizi tanımıyoruz kardeşim. Tipik bir...
Abi yani bilemiyorum, sen gene bir takım makım bulursan yani beni kırarsan.
Ya oğlum sen git.
Ney? Evet ben git.
Yok şu alt arkadaşın yazdığını okuyordum da ondan dolayı şey yaptım.
Ha.
Bak hemen buldum kendimi <laughs> arkadaş.
Aha buldu, vallahi buldu.
<laughs> Onu diyecektim. Allah dur yazacağım arkadaşa da şimdi şu biraz gelişelim.
Burak Hasan yazıklar olsun.
Lütfen.
Abi harbi yazmaktan oynayamıyor şu an.
Aynen şu an şey yapayım. Şimdi gençler ya Egg Wars bakın şimdi. K'cılar grubuna bakıyorum. Mobil uygulamanın duvarına bakıyorum. Her yere bu Egg Wars yazıyorsunuz da. Niye bu Egg Wars'a 5000'den veya 7000'den fazla like gelmiyor? Abi ben normale oy vermiştim Ozan.
Nasıl? Normal değil mi şu an?
Değil yavrum.
Abi o zaman şeyi daha kolay alabileceğiz. Obsidian'i.
Obsidian daha kolay, daha rahat o da.
Evet.
Ha bak ben K'cıyım diyor. Reis ya, K'cılar her yerde. K'cılar Egg Wars.
Abi hepsi kırılıyor.
Ozan şu yumurtanı güzel kurumazsan var ya senin kafanı kırarım. İlk seferde çıkartacağız şu videoyu.
Okey tamam hadi. Şu an şunu
Ben 4 tane bak <laughs> obsidian aldım kardeşim. Sen de hemen al.
alacağım abi hemen.
Ozan sağına soluna çok dikkat et. Önce sağa, sonra sola, sonra tekrardan sağa. Bakıyoruz. Karşı.
Sonra karşıya geçiyoruz Burak'a.
Sonradan bakıyorsun. Hay.
Oh my god, yanımdakiler kırıldı.
Ozan birisi var. Ozan çabuk obsiden yap yoksa getireyim sana. Sen bir şey diyeyim mi?
Yo yo.
Birisi var ya deli gibi yol yapıp kırıyor, haberin olsun.
Yap. Evet evet. Yaptım abi, obsidian yaptım.
O egler gidiyor diyor. Vallahi biz de farkındayız kardeş. Gidiyor kağcı dostum. Ne yapacak? Ozan yaptın mı obsiden? Her tarafı kapattın mı kardeşim?
Yaptım yaptım. Hey, her tarafı kapattım abi, her tarafı.
Seninle kapışmak benim için büyük bir zevk olacak. Aa bak.
Oh my god.
Kıran kim? Hep aynı kişi mi?
Abi kıran yellow yellow.
Mod. Yellow. Şurada. Senin yanında. Ha Ozan
E adam bana geliyor yemin ederim.
yardıma geleyim mi?
Abi dur.
Bekle.
Dur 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 dur. Nerede kılıç?
Biraz daha blok alayım. Bekle gidiyorum.
Ne oluyor ulan?
Dur bir ben Diamond bir kazma alayım. Ozan kardeşim. Onu direkt kıracağım.
Tamam abi.
Ozan kardeşime artistlik yapan bize yapmış sayılır. Lan gel bir tane daha, tamam.
Artistlik yapmayacaksınız kardeş.
Kardeş.
Kıramaz ki, hepsi obsidian. Elindeki kazma %100 ölecek. Gel gel, nereye doğru geldin? Daha ne?
Ozan onu öldürme, biraz oyalama şansın olabilir mi?
Abi Golden Apple aldı.
O zaman sen onu uğraş kardeşim. Ben yanımdakini kırıyorum. Ondan sonra senin yanına geliyorum. Olur mu kardeşim?
Olur abi olur.
Sen ölmüyorsun değil mi?
Buğra abi. Bilmiyorum.
Şu an senin yanındakini patlatacağım kardeşim. Lan bu patlamış zaten.
Abi öldürdüm.
Tamam güzel.
Buğra abi benim canım niye fazla gidiyor ya?
Dur. Ozan dur. Abi bu da ölmüş. Abi bu sizinki de... Abi dur şunu bir aşağı atayım hemen. Sen bir aşağı git kardeş.
Golden Apple please guys.
Ozan geldim yanındakini öldürdüm gitti o.
Gitti mi?
Öldürdüm onu. Ölmüş, kırmızı yumurtası gitmiş zaten. Bir vurdum uçtu.
Aa o değil abi. Burada bir tane daha var.
Ne, oğlum dur bir kendi.
Hangisi bilmiyorum. Ha orange, orange abi, orange.
Ozan sen bana galiba bütün hepsini sayıyorsun, bana anlayamadım.
Bana geliyor.
Şu an kendi yumurtamı senin için feda ettim kardeşim.
Abi sağdan gelmiş.
Geleyim gideyim mi ona?
Yo yo gelme gelme. Yo yo ta nerede abi? O bir daha gelmez buraya.
Aa bana yol yapıyormuş bir tanesi yanımdaki. Dur bakayım yapsın hemen. Yapsın hemen kardeşim. Yap bakayım, bir daha bizi uğraştırma değil mi kardeşim?
Ya pastan yani.
Yap yani, biz burada Ozan <laughs> kardeşimden birlikte. Lan şu envanter düzeni.
Ha!
Oha ben iki tane kazma almışım. Hem de diamond, keşke bir tanesini sana atsaydı.
Abi base'imizde diamond yeri var mı?
Ağacın üstünde var Ozancığım. Abi diyor. Şuna efendim yazacağım.
Ağacın üstü.
Bu arkadaş. Aa bu ölmemiş iyi.
Aa burada evet gördüm.
Ha iyi. Ozan.
Abi.
Sesim biraz kötüleşti kardeşim. Bir saniye. Şöyle pastayı. Şimdi dur. Gelme diyelim. Ozan öldün mü lan?
Abi ölmedim.
Ha iyi tamam şu an.
Adam geliyor yalnız.
Geleyim mi yardıma? Ha?
Dur. Dur abi. Dur abi ölüyorum.
Geliyorum.
Acil yardım alman lazım.
Tamam bekle. Hangi takım?
Orange.
Sen onu oyalayabilir misin Bez'de?
Evet oyalıyorum.
Sen Bez'de oyala, ben onu gideceğim kıracağım, tamam mı? Öldür, öldür dediğimde öldür onu.
Tamam abi.
Bak gidiyorum.
Aa Buğra abi sensin bu.
Bana bırak. Sakın şu an öldürme, tamam mı? <laughs> Ozan.
Abi ölebilir.
Dur.
Tamam öldürmüyorum. Öldürmüyorum şu an.
Tamam dur be. Gidiyorum onun base'ine.
Tamam.
Hop. Geri görmedi değil mi ona gittiğimi?
Abi görmedi. Tamam.
3, 2, 1.
Öldürmüyorum.
Öldür.
Gel abi yardıma gel.
Sen onu alırsın. Dur ben bir şu yan takıma bakacağım. Ben yan takımları da patlatmaya gidiyorum Ozan.
Tamam abi patlat.
Gidiyorum o zaman kardeş.
Yalnız bu beni büyük ihtimal öldürebilir Buğra abi sana diyeyim.
Bir şey olmaz. O kaçacak çünkü.
Ne oldu? Aa kılıcım. Buğra abi kılıcım kırıldı.
Ha, her şeyi de devletten bekleme kardeşim.
Buğra abi kılıcım kırıldı. Adam aldırmıyor.
Ha, aldırmasın, bir şey olmaz.
Nasıl aldırmasın abi?
Oğlum geliyorum geri Ozan, tamam bekle.
Aa!
<laughs> Öldün mü?
Kırıyor, kırıyor.
Kırıyor mu? Lan oğlum neyle kırıyor? Diamond kazması mı var?
Yok.
Öldürdün mü? Hayır. Şu bizim arkadaş. Ha.
Abi öldüm. Buğra abi öldüm.
Sorun yok. Tamam sorun yok. Kazması.
Kendisini kapatıyor.
Tamam.
Kendisini kapatıyor.
Kapatsın kapatsın. Ozan galiba ben gelemiyorum yanına.
Buğra abi acil gelmen lazım.
Tamam bekle. Ama sen kır orayı.
Abi nasıl kırayım?
Tamam bekle. Ozan onu alırsın diye gittim ben ya. Sen Blue'dun değil mi Ozan?
Bilmiyorum Buğra abi. Abi Buğra abi ne olur öldür. Buğra abi ne olur öldür.
Oğlum bu makro mu lan?
Abi bilmiyorum. Adamsın.
Adam fena öldürdü beni.
GG guys.
Haberin olsun.
Abi çok kötü vuruyordu.
Aynen. Şöyle gidelim hemen. Şimdi ben kendi takımıma gidiyorum. O zaman 4 kişi kaldık. Bir tanesi o yeşil olan arkadaş, Türk olan.
Bence onu kıralım. <laughs>
<laughs> Dark Blue kalmış. Ama hiç gelişemedik ha.
Abi Diamond'ım benim daha açık değil.
Bir saniye, burası benim base'im değil. Oğlum benim base'im neresi? Red.
Sen nesin ki? Red'sin.
Oğlum benim base'imde ne yapıyor bu çocuk? Benim yumurtayı kapatıyor.
Yemin et.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs>
Ay ya. Abi diyorum ki ya diyor abi yeşile geldi yumurta kırık ediyorum, benim base'e yumurtası kırık değil de. Tamam neyse, arkadaş yardım etmek istiyor etsin. <laughs> Şöyle diyeyim de dur ben bir ortaya gidiyorum o zaman.
Ulan ya.
Sen de istersen ortaya git. Bu saatten sonra şey bir şey olmaz. Geliş bence.
Tamam abi gidiyorum. Hop şöyle.
Arkadaş şeyler atıyor da şimdi kendimiz gelişelim o zaman. Yani o yüzden hani arkadaş şey yapmayacağım. Almayacağım.
Yani tamam bilemem.
Sonra yani seni kurtardık ağlıyorsun sonra biliyoruz. Oo, oha Diamond Set!
İşte yani.
Oha Dark Blue Diamond Set. Ozan ben gidip kırıyorum bunu.
Abi git kır.
Ozan yazsana Buğra abinin base'ini koru diye çocuğa.
Çabuk. Çabuk öyle yaz.
Buğra abinin beyzini koru.
Ünlem koy başına.
Heyecandan yazamadım. Yazamıyorum.
Ünlem koy başına.
Koydum.
Bir daha yaz.
Ünlem.
Bugra abinin yaz.
Bugra abinin basesini koru.
Çabuk. Çabuk.
Yazdım.
Oğlum bu çocuk hayvan gibi gelişmiş. Oğlum bu nasıl ilk kapatmış? Ben bulamıyorum bunun yumurtasını Ozan.
Nasıl ya? Abi pro mu o ne?
Oğlum adam mükemmel ek kapatmış. Mükemmel. Vallahi bulamadım. Ha.
Kıramıyor mu şu an?
Şu an kırdı.
Aa kırdım.
Oğlum.
Aa düştüm.
Lan Allah'ın cezası. Dur bu diamond ölmedi.
Öldü mü? Öl.
Nasıl öldüreyim? Adamı göremedim ki. Adam base'inde yokken gittim kırdım. Şu videoyu kesinlikle izle Ozan. Adam diamond'ını açmadan ortadaki diamond'larla gelişmiş. Ama
Abi kimse gitmemiş demek ki ortaya.
vallahi bu bildiğin sömürmüş ortaya Ozan kardeşim. Bu benim ayağı haşlar.
Abi şey.
Uuu. Bence bunun bana gelmesini bekleyeyim, ben bunu atayım. Adam hala diamond alıyor lan. Nasıl bir aç bu?
<laughs> Dur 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 Buğra abi.
Bak şimdi beni kovalıyor. Hop şöyle.
Sana gelmez inşallah.
Gel. Oğlum bana gelmez, şu an beni kovalıyor. Ben şu an öleceğim, %80,88 ihtimalle öldüm yani Ozan. Ah öldürdü. Ben sana dedim abi.
Dur abi dur. Ben bir daha Diamond'ı açamadım ben ya.
Dur. Ben de açamadım oğlum. Adam ortayı ele geçirdi. Diye. Dur.
Ben gidem de bari az bir diamond.
Dur arkadaşın attıklarını alacağım Ozan, kızma bari.
Yo yo al abi al.
Neyse ben ortaya ama bloğum yok ya. Dur biraz blok alayım. Bir de yemek vermiş. Şöyle. Ozan biz bugün bir video çektik Anılcan'la. Atmadım o videoyu.
Aha.
Böyle ama 55 dakika 60 dakikaya yakın sürdü yani, düşün.
Oo.
Ozan ortaya sen mi gittin? Dikkat et orada.
Evet orta.
Şey ne oldu biliyor musun? Bir tane bir şey Instruments map'indeyiz. Hani bu müzik aletlerinin olduğu var ya.
Aha.
<laughs> Birisi bize çok yardım ediyor, tamam mı, Türklerden. Böyle kız da var içlerinden, böyle hep bize gelip götürüyorlar o zaman. Bırakıyorlar falan filan. Böyle güzel gidiyor her şey derken. Red vardı. Oyunun başından bunları kırdık Ozan. Ama dedik ki bize bunlar bela açacak. Hiçbirisi ölmedi. Red nasıl saldırıyor bize var ya. Biz kaldık ortada, yani Anılcan'la base'de. Yani hiçbir şey yapamıyoruz. Gold bize yardım ediyor işte, Yellow'lar. Sonra Red'ler bize saldırıyor mu? Gold'daki kız bunu fırsat bildi. Bize yardım eden kız çat diye gel kır bizim yumurtayı.
Ana kız bir de.
<laughs> Kız geldi böyle. Vallahi böyle var ya, şok geçirmiştik Anılcan'la. Arkadaş.
Aa oğlum bu ünlem koyma.
Abi şimdi bu da sana öyle yapmasın.
Şöyle. O zaman var ya yayla biz bunu öldürürüz, ondan sonra kapışırız seninle kardeşim, ben diyeyim sana. Tamam mı?
Tamam abi.
Come on everybody.
Şuradan bir diamond'ımı bir açayım da.
Bunu... Bir şey diyeyim mi? Aa bana Yellow'a gidiyor, bana gelecek. Lan bana gidiyor bu çocuk, ne yapıyor ya?
Oh my god.
Lan o bana bakıyor diye.
Yanını açacağım abi diyor.
Abi bana gidiyor, kırmaya gidiyor.
Lan benim vur.
Lan kıracak beni. Ya of.
Geliyorum Buğra abi bende.
Ok atıyor bana, bekle be.
Adam hala base'de. Buğra abi yayın varsa at. At vur. Gitmiyor adama. Ha gitti. Kaç vur bir tane daha.
Oğlum. Oğlum niye vurmuyor bunu? Düştü ama ölmedi, dur.
Abi size gelirlerse atın. Acilen.
Oğlum. Ben...
Hop şöyle şunları da alayım. Teaming is not fire diyor.
Haklı.
Haklı abi, <laughs> haklı. Şu an çok korkuyorum o adamdan. Admin mi acaba?
Çocuk TV diye direkt atladı ya.
No team dedi atladı. Hop 30 tane oldu. Aa bizim çocuk mu öldürdü abi onu?
Ozan yok. Bizim çocuk öldü. Lan evet bizim çocuk aşağı atladı ya. Aa bizim çocuktan kapışıyor. Dur.
Öldür inşallah.
Yok öldüremez adam diye set bizimki normal set. Dur şunları biriktireyim de be.
Aha.
Ki çocuğu kırdı.
Yellow.
Ozan çok dikkat et takımına, diamond aldıysan Ozan gelişmeye çalış. Bu sefer şimdi sen aa öldürdü.
Burak diamond aldım. Aynen diamond aldım.
Sağ ol abi yazdı çocuk. Sen sağ ol kardeş.
Abi o şimdi bizi var ya teker teker. Bir o nasıl diamond set oldu ya? Biz de olak hadi.
Ozan var, diamond set alınıyor da. Ozan bana geliyor. Ozan kılıcını setini metini yap gel bana.
Abi şu an ortadayım. Kılıcımı falan yapamadım.
Aa attım düşürdüm.
Ah!
Hadi be ölme.
Düşmedi be. Abi azıcık daha oyalarsan onu. Direkt setimi metimi yapıp geliyorum hemen.
Oğlum çabuk.
Abi hemen base'ime gidiyorum şu an.
Şu an korumaçlı yol yapıyor Ozan.
Abi geliyorum bekle.
Lütfen. Şuradan. Şunu ver. Şunu ver. Ya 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 ya. Ya yapıp hemen geliyorum Buğra abi.
Oğlum çabuk, okum kalmıyor artık. Kapattı kendini ya.
Geliyorum abi.
Abi dur. Koş.
Geliyorum.
Koş Forrest koş. Forrest Gump'ı izledin mi Ozan?
Yok abi. <laughs> İlk de tutuyorum senden.
Ama beni de vursa ben...
Yo yo geldim. Geliyorum.
O da beni vurdu. Dur bir gapple yiyeceğim bir saniye.
Geliyorum.
Enerjimizi alalım.
Abi Gapple yedi diyor.
Ozan sen ona ok atsana ben.
Aa! Aa! Bana vuruyor.
Seni düşür.
Vuruyor.
Oha. Ozan bu bizi var ya.
Abi beni ay yapıştırdı.
<laughs>
Abi.
Ozan goldları bırak, okum kalmadı.
Abi oku ver, gel gel bende var.
Dur şuna bir level atlatsam da güzel olacak. 8, 9.
Vurdum.
Ozan ok versene.
Bir daha vurdum. Gel abi al. Al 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 al.
Gençler biz ikimiz kapışmak için bunu yapıyoruz ama adam...
Bir daha vurdum. Bir daha vurdum.
Biz yumurta kırarken adam beleşçilik yaptı. Gelişti kendi. Kime bulaştığını bilmiyor ki diyor. Yerim seni. Ha?
Abi. Vuramadım.
Ben şu an onu okluyorum. Ozan ok delisi etti.
Abi okla onu. Okla abi, yana gelince ben onu atayım direkt.
Beni attı dur. Bir taktik yapacağım şimdi.
Abi geliyor.
Gelsin, sorun yok.
Vurdum. Abi sana atıyor.
Tamam sorun yok.
Attım onu bir daha. Lütfen ölme.
Şu an ölmüyorum kardeş. Gel bakayım kardeş sen.
Bir daha vurdum.
Ozan kendimi feda etsem nasıl olur?
Hayır etme.
Şey hayır hayır kırdı. Oğlum yumurtam kırık değil. Gidip onun altını kassam.
Ha bak o olur mesela.
<laughs> Şunları bir level atlattıracağım. Ozan onları çökme, atlattırsana şuna level. Aa atladı adam.
Geldi.
Ozan kendini kapatıyor. Tamam. O hareketi yaptıysa kaybetti. Baştan kaybetti.
At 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 at.
Tamam sen onu oklaş.
Abi beni okluyor Buğra abi, beni okluyor. Buğra abi attı beni.
Dur. Attı mı?
Abi beni okladın, beni uçuruma uçurdun.
Lan Ozan ciddi olamazsın.
Yemin ederim beni uçuruma uçurdun.
Ben onu okluyorum sanmıştım. Dur be.
Ozan, come on everybody, bunu hiç düşünmemiştim Ozan.
Abi. <laughs>
Aa, adam attı beni Ozan. Ozan attı.
Attı mı?
Attı, koş.
Geliyorum.
Sen abi açtı yumurtamı, açtı yumurtamı açtı. Koş, gözünü seveyim koş. Bir tane dokunursa gider.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Bir tane dokunursa gider. Gel orayı kapat. Yumurtamı açtı, bu kırklık kazma yapmış. Öldüm. Aa, kırıyor beni şu anda. Ve kırdı.
Allah seni kahretmesin.
Ben kaçıyorum, kaç. Ben kaçıyorum, sana kaçıyorum Ozan.
Yürü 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 abi yürü. Ben atacağım onu. Benimki kırılmadı. Şerefsiz.
Ne soruyor?
Attı.
Seni mi attı?
Evet beni at. Buğra abi çabuk gel. Buğra abi geliyor.
Geliyor mu?
Sana ok atacak. <laughs>
<laughs> Ozan, Ozan yolunu kıracağım Ozan, senin yolunu kıracağım.
Tam kır. Aa! Gene attı Buğra abi. <laughs> Buğra abi geliyor.
Lan beni oklayacak mı sahtekar?
Bekle, tamam tamam tamam. Gelmemesi lazım. Buğra abi ben onu atacağım.
Sen ona at. Atabilir misin? Hadi.
Atamıyorum. Aa! Buğra abi. Bana acil yukarı yukarı yap. Yukarı yap, at onu. Vur vur. Vur abi sana ok atıyor. Hayırdır kardeş.
Ozan al blok blok al. Al at onu.
Vur abi.
Aa vurdum. Düşürüyorum.
Vur. Vur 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 vur.
Gitti. Aha attık.
Düştü. Düştü yes.
Helal.
Yes.
Helal. Dur dur.
Güzel.
Cici dur. Ozan şimdi sakın saldırma.
Oh my god. Abi tamam benim base'imde her şey var Buğra abi.
Bekle ben. Ama adam bizi <laughs> anlatabilir ya. Şunu yazsanız iki adam alamadığı zaman adam çok gelişmişti gençler.
Ay abi Diamond set ölmüyor ki.
Oğlum ben gittim bütün şeyden kazma aldım. Taş kazma aldım. Anlatamam sana. Ozan şöyle bir şey yapalım. Kaybeden ölsün direkt. Yani anlayacağını biz yapıyorduk ya.
Nasıl?
Ha, kısa PvP atacağız seninle. Kaybeden gidecek.
Hı hı. Tamam tamam.
Ama sakın şu an bana dokunma. Üflesen ölecek gibiyim yani o derece.
Adamın yolunu kırmamız lazım abi.
Ortada kapışmayalım mı? Adam öldü.
Adamı kırdın mı?
Kırdım ben, hatırlamıyor musun?
Ulan ya ana.
Şurada şöyle bolundan yiyeceğim. Dur be. Ya veya bu setlerle kapışalım o zaman. Bir daha hiç uzatmayalım. Eşitiz zaten.
Olur olur tamam.
Diamond kılıç alalım sadece.
Kılıç Diamond.
Bir de Apple al. Şöyle dur. Bir daha uzatmaya gerek yok. Ama senin yumurtayı da kıralım o zaman.
Tamam kır abi.
Ama kazmam yok. Var mı sende?
Kazma var bende.
Açsana yumurtayı.
Şimdi sana ihanet edeceğim o zaman. Şaka yaptım ama. O zaman Gapple aldım sadece.
Tamam ben de gapple aldım abi. Şöyle şunu yiyeyim yemek.
Bir tane daha yiyeyim. 3, 2.
Wait guys. 3 2 1.
Oha lan. Sen mi öldün ben mi? Ben öldü. <laughs> Kaç kalbin kaldı?
Abi sen çok çabuk öldün.
Oğlum ne bileyim hemen öldüm. Senin kaç kalbin vardı? İyi vurdum.
4 kalbim mi ne kalmıştı?
Ben Gapple'ı yiyemedim. Yeseydim evet. Ama hala hak eden kazandı. Tabii ki de kazanmadı.
Evet.
Ben onu ilk başta kurtardım gençler. <laughs> Hadi gençler.
Evet.
Neyse gençler şaka yaptım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Şu an ekranda olan ama mutlaka mutlaka izlemeniz gereken bir video var. Babamla birlikte yeni video çektik ve babamla birlikte Minecraft çekebiliriz. Onun için şu an ekrandaki videoyu tıklayın. Orada bir anket var. O ankete mutlaka katılın. Yani video izlediyseniz tıklayın. O ankete katılın. Gelecek videolarda görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın ve diyorum. Ne diyorsun o zaman?
Ve bye bye.
Ve bye bye.